Kakadu papağanı. Konuşuyor mu? Pakistan batıyor. Fiyatı nedir? Şöyle.
O 50 lira.
50 lira. Çift renk transgenetik tetra.
Yavrular 125, büyükler 100 lira.
Büyükler 100 lira, yavrular 120. Evet maşallah. Uğrarsanız arkadaş yardımcı olacaktır. Muhakkak bekleriz. Liman AVM, Liman Pet Shop. Akvaryumca kanalı çok değerli takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Dostlarım bugün yine Liman Pet Shop'tayım. Geçen yıl çok güzel izlendi. Şu anda gene çeşitlerini çekmeye çalışacağım. Şöyle harika bir görselle karşılıyor zaten. Ciklet grubu, masvalar. Harika bir görseli var dışarıdan. Büyük bir akvaryum. Şöyle mama çeşitleri. Bütün canlılarınız için olabilecek bütün ürünler bulunuyor. Şöyle dışarıdan da azıcık gösterdikten sonra şöyle telefon numaraları ve reklamı. Diskuslar, harika diskuslar, onları da göstereyim sizlere. İnternetten sipariş olmuyor değil mi? Evet. Buraya gelip geçerken dostlar dediğim gibi Liman AVM'de, Bandırma'da gelip görebilirsiniz. Şöyle tabak büyüklüğünde diskuslar. Elden de görüyorsunuz, hepsi ele alışık geliyorlar. Bismillah diyelim, içeri girelim. Oranda Japonlar şöyle devasa boyutta olan bir tane var. Maşallah. Dostlar bu arada hepsi canlı türlerimizin nazara gelebilirler. Maşallah derseniz sevinirim. Şöyle transgenetik tetralar ama bunlar jumbo boy. Burada karışık tetralar. Yavaş geçeceğim ki daha rahat görün dostlar. Canlıların kalitesini ve renkteki güzellikleri görüyorsunuz. Benim en favori balıklarım lepistesler. Rengarenk. Çok seviyorum. Ve dolu. Maşallah. Platiler, moliler ve içlerinde lepistesler. Ay kuyruklar, kılıç kuyruklar. Rengarenk balon moliler. Şöyle yaklaştırarak çekmeye çalışayım. Japon balıkları. Aynı şekilde Japonlar. Burada tetrazon gruplar. Sayeler. Japonlar. Maşallah bolluğu görüyorsunuz dostlar. Aradığınız her çeşidi bulabilirsiniz.
Yani Marmara'da sayılı pet shop'lardan biri. Benim gezip gördüğüm. Her gittiğim yeri çekmeye çalışıyorum. Orandaları görüyorsunuz, kaliteyi. Maşallah. Şöyle yaklaştırarak çekeyim dostlar. Gerçekten şu siyah çok hoşmuş. Hepsi birbirinden güzel. Burada
Midas, Rainbow.
Rainbow Midas, evet.
Midas. Ateş kafa.
Ateş kafa.
Mücevher.
Burada bitkiler, bitki çeşitleri ve melek balıkları. Onların boyutları da çok güzel. Tricolor herhalde, yanlış görmüyorsam.
Evet. Trikolor.
Evet.
Bunlarda piranalar var.
Evet, piranaları görüyorsunuz devasa boyutta. Geçen yıl geldiğimde burada Aravana vardı, yanlış hatırlamıyorsam. Normaldir. Satılmış dostlar. Tam bir yıl oldu. Zaman bir yıl çok çabuk geçti ama geçen yılın, yani Ocak ayının ilk başında buradan video çekmiştim. Gene onu linkini bırakırım, onu da izlersiniz. Çok güzeldi. Oo maşallah. İşte bu. Bu arkadaştan fragman çıkaracağım. Ne papağanı? Jako papağanı.
Kakadu.
Kakadu papağanı. Konuşuyor mu? Fiyatı nerelerde?
Satılık değil.
Satılık değil, tamam. Maşallah buranın maskotu o zaman.
Evet. Peki.
Şöyle devam edelim. Transgenetik tetralar, küçük boylar. Bu arada fiyatları da böyle göstermeye çalışayım soran dostlar için. Burada her şey şeffaf arkadaşın dediği gibi. Şöyle fiyatları da bunlar. Burada düz transgenetikler ve melek yazıyor ama melek göremedim.
Gelecek.
Gelecek betalar. Evet dostlar, şöyle betalar.
Devam edelim.
Maşallah. Çok güzeller. Bunlar erkek betalar.
Evet.
Rengarenk, her renkten var herhalde. Onların fiyatı nedir betaların?
75 lira.
75 lira. Auratosların fiyatı 50 lira.
50 lira.
Ama dostlar şöyle elimi de göstereyim. Parmaklarımdan büyük.
Tam damızlık.
Tam damızlık, evet. Maşallah. Burada bunlar şeker pembe.
Şeker pembe.
Onların boyutu da bayağı büyük.
Tam damızlık.
Tam damızlık. Fiyatları 100 lira.
100 lira.
Çok güzel. Aşağıdaki bu çöpçü balığı
Pakistan batıyor.
Pakistan batıyor.
Evet.
Fiyatı nedir? Şöyle 50 lira.
O 50 lira.
Maşallah çok güzelmiş.
Yeni balıklarımız bu hafta içi gelecek.
Daha yeni balıklar bu hafta gelecekmiş. Buna rağmen çeşit çok bol.
Bugün gelecek, yarın gelecek.
Bugün ve yarın gene balık geleceğini söylüyor arkadaşımız. Rabbim satmayı nasip etsin inşallah. Hayırlı müşteriler. Şu şekilde kedi balıkları mı bunlar? Aç.
Konuşan vatoz.
Konuşan vatoz.
Ters yüzen çöpçü.
Ters yüzen çöpçü.
Küçük boy cikletler 30 lira.
Buradaki 30 lira. Orada da evet zaten yazıyor. Fiyat da yazıyor.
Frontoza vardı, bitti.
Frontoza kalmamış. Burada şimdi beyaz prenses, sarı prenses var.
Beyaz prenses var. Denisoni var.
Denisoni.
Demasoni.
Şunlar Demasoni herhalde. Evet.
Sahte frontoza var.
Sahte frontoza.
Portakal var.
Portakallar. Burayı geçmeyelim.
Burada mücevher var. Zebra var. Yine
Fiyatlar buradaki 35 lira.
35 lira.
Yazan fiyatlar geçerli o zaman.
Hı.
Şu şekilde yakından çekmeye çalışayım. Şu ters yüzen çöpçü herhalde.
Hangisi?
Şuradaki.
Aynen öyle.
Maşallah. Çok güzelmiş.
Soldan tutuyor. Zebralar, neonlar vardı, bitti.
Zebralar var. Neonlar bitmiş arkadaşlar.
Gelecek.
Bugün gelecek partinin içinde herhalde. Şu fiyatlar karışık mı?
Kulisa. Burası biraz karışık. Yeni geldi. Farklı olabilir. Yazamadım.
Guramiler var herhalde.
Gurami var. Kolise gurami var. Köpek balığı, çöpçü.
Bronz çöpçüler tam damızlık bu arada.
Evet. Tam damızlık var.
Dostlar büyük. Evet. Burada da
Çift renk transgenetik tetra.
çift renk transgenetik tetra. Şu şekilde fiyatlar da olur.
Frenatus var.
Burada cikletler var dostlar.
Yine bir boy büyük 75 lira. Ama kalmadı, gelecek.
Evet.
200 tane sipariş verdim.
Burada karidesler var. Fiyat doğru mudur?
10 lira doğrudur.
10 lira. Karideslerden görebilirsek. Evet, Angel karides gördüm dostlar. Mavi Angel.
Mavi ateş.
Ondan sonra buradaki Blood Mary herhalde. Kırmızı.
Karışık. Karışık.
Kiraz da mı var?
Kiraz var.
Evet. Burada da
Koyu boyları.
maşallah.
Bir boy var.
Yeni gelmiş herhalde bunlar.
Yeni geldi.
Evet, çok güzeller. Böyle kalabalık sevenler için. Bunlar havuzda da bakılıyor. Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Havuz yapalım.
Evet, havuzlarda da bakılıyor yanlış bilmiyorsam. Arkadaş da onayladı. Burada da
Onda cüce vatoz, damızlık boy cüce vatozlar.
vatoslar var. Bunlar da damızlık, evet, cüce boy. Zaten erkekler bıyıkları olanlar içeride. Muhtemelen yerlendiriyorlar. Tül kuyruk olanlar da var yanlış görmediysem.
Kuyruklar bu taraf.
Şöyle buradakileri de gösterdikten sonra şöyle ürünleri azıcık gösterelim arkadaşlarımıza. Gelecek olan dostlarımıza ve kuş bölümüne. Bugünlerde kuşlar çok revaçta. Kanalımda çok kuş izleniyor. Kuş videoları izleniyor. Burada sultan papağanları fiyatları nelerdir?
Sultan papağanımız kalmadı. Yenileri gelecek. 700 lira.
700 lira. Bunlar yavru muhabbet kuşu mudur?
Yavru muhabbet kuşu.
Hiç damızlık var mı? Büyük.
Büyük büyük şu alt kafes.
Alt kafes.
Büyük ve
Küçüklerin fiyatı ve büyüklerin fiyatı nedir?
yavrular 125, büyükler 100 lira.
Büyükler 100 lira, yavrular 125 lira şu şekilde. Maşallah çok güzeller. Hint bülbülleri 50 lira.
50 lira.
Onlar da çok güzel. Şöyle yakından çekmeye çalışayım. Buradakiler kanarya.
Kanarya 200 lira.
Ne kadar fiyatı? 200 lira. Maşallah. Hamsterlar.
Gonzales
Gonzales hamster. Onların fiyatı nedir peki?
50 lira.
Maşallah.
Panda fare 75 lira.
Panda fare 75 lira. Bu Suriye hamsterı 50 lira.
Suriye hamster 50 lira. Yine piklerimiz bitti.
Onlar da yakın zamanda gelir herhalde.
Geliyor sürekli, geliyor bitiyor, geliyor bitiyor.
Dostlar bu şekilde arkadaşı tekrardan çekeyim. Kendisi sağ olsun her geldiğimde yardımcı oluyor. Küçük bir kaza geçirmiş. Geçmiş olsun derseniz seviniriz. Rabbim bir daha göstermesin inşallah. Şöyle kapanışı papağanımızı da yapalım. Ele geliyor herhalde. Evet maşallah. Uğrarsanız arkadaş yardımcı olacaktır. Muhakkak bekleriz. Liman AVM, Liman Petshop. Sağ olsun her geldiğimde çok hoş karşılıyor. Rabbim hayırlı işler versin.
Teşekkürler.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım dostlar. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.